Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Rakip ismi, Er Rakip ismi ne için okunur? Çok sıcak, Konya yanıyor. Her şeyi gözetleyip denetleyen, kontrol altına alan, kontrol eden demektir. Allah yarattıklarından bir an bile habersiz değildir. Kim ne yapsa onu görür ve bilir. Sizi yaratmadan 1 milyon yıl önce de, yani dünyaya geldiğinizin 8. senesi ilk pazartesi saat 8.30'da ne yapacağınızı da bilir. Allah'tan hiçbir şey gizli kalmaz. Bütün varlıkların üzerinde gözcüdür, gözetleyicidir, koruyucudur arkadaşlar. Onun denetimi ve gözetimi altında meydana gelmektedir her şey. O bütün olanlara şahittir. Herkese yaptığının karşılığını verir arkadaşlar. Ne için okunur? Arkadaşlar Allah her şeyi gözü görüp gözetendir. Nerede olursanız olun o sizinle beraberdir. Bize şah damarımızdan daha yakındır. Zikir sayısı 312'dir arkadaşlar. Arkadaşlar korku içerisinde bulunan, başıma şu gelir, bana şunu yaparlar diye okuyan kişi hem korkularından kurtulur. Psikolojik işkencedir bu korkular. Kaygı bozukluğuna girer. Sus artık köpek, yalvarırım ya. Sabahtan beri havlayıp duruyor arkadaşlar ve zarar görmez bu kişi. Arkadaşlar çeşitli hastalıklardan, yani korkulan her şeyden Allah'ın koruyucu olan Allah'tır, sizi korur arkadaşlar. Bu ismi okumanız buna, yani sizi gördüğünüz, korktuğunuz, bilmediğiniz tehlikelerden Allah korur, esirger bu ismin hürmetine. Görüşürüz, hoşça kalın.